Bir kadın, tanımadığı kişilere beklenmedik iltifatlar edince ortaya bu güzel görüntüler çıktı.
Pardon. Çok güzelsiniz.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten çok güzelsiniz.
Sağ olun.
Harikasınız.
Nasıl?
Harika görünüyorsunuz. Enerjimi yükselttiniz valla.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki gördüm sizi. Güle güle. Ne güzel gülüyorsunuz öyle.
Bana mı dedin?
Evet, size dedim. Çok güzel gülüyorsunuz. Günü aydınlattı gülüşünüz.
Teşekkürler.
<laughs> Gününüz gülüşünüz kadar güzel olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Efsanesiniz.
Hayrola?
Mükemmel park ettiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ah, sizi gördüğüme çok sevindim.
Niye?
Ne kadar zevkli ve renkli görünüyorsunuz öyle. Evet, siz.
Canım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güne renk katıyorsunuz.
Siz de, siz de.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.